Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ege ve bugün size arkadaşlar Unturned'un ikinci olması gerekiyor. İkinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Ege ve bugün arkadaşlar yanımda Uğur var. Tabii Uğur şimdi işlerde. Kadınlık yapıyor içeride. Muhtemelen bu duyduğumu çok kızacaktır. Bunu duyduğunda.
Ee, Ege geldim.
Okey, tamam. Evet arkadaşlar, yanımda o
Video açmış, geri çıkamadı.
gördüğünüz gibi yanımda Uğur var.
Ne oldu ya? Ben siz video mu yapılır Ege? Ya,
Tamam abi, tam kırk üç saniye oldu da.
ya Ege ama olmadı bu ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ee,
Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi play'e basalım. Bir dakika benim.
e, arkadaşlar ben de size bir haber vereceğim. Sevinir misiniz bilmem. Ha bu arada fazla abonemiz de yok. E, ben grupta arkadaşlar çağıracağım abone olurlar mı diye. Ben de artık Ege'nin ortağıyım.
Evet.
Yani arada bir ben de katılacağım videolara.
<laughs>
Ee, Ege ile ben beraber olsam çok video gelirdi bizden. Online kafa topu olsun, Minecraft olsun, olsun.
Kanka çok güzel oldum lan.
Ne oldu? Ha bir de arkadaşlar ben size bir haber verecektim. Şimdi vereceğim. Eğer e, abone sayımız artarsa, like'lar da çoğalırsa biz artık Steam'den e, oyun satın alıp oyun onları çekmeyi düşünüyoruz.
Oyun satın almak değil. Ben Worms'te çekmeyi düşünüyorum. Ve bu arada arkadaşlar videonun daha iki dakikası gitti. Hadi sekiz dakikamız kaldı.
Ee, onun haricinde uygulamalar da satın alabiliriz aslında Ege.
Yani.
Ee, arkadaşlar şimdi abone sayımız fazla olursa uygulama, onun haricinde oyun satın alıp çekeceğiz. Ama abone sayımız az olduğunda e, boşuna alıp çekmiş olmayalım.
Evet yani. Ve e, Uğur şu anda ben e, şeye başladım. Şu anda kaç
Ee, arkadaşlar yalnız ben Skype'tan da bağlanmıyorum, <laughs> sıkıntı orada.
Evet şu anda benim kontörümü yiyor Uğur.
Ee, yani tadı da güzelmiş, beğendim de salçalı olsa daha da güzel olurdu.
<laughs> Salçalı. Oğlum bekle ya, ben koşuyorum şu anda şehre doğru. Ama
Şu anda ben çok soğuk bir şaka yaptım. Arkadaşlar isterseniz bundan sonra ısıtıp da verebilirim.
<laughs> bekle. Abi burada e, eğilmem lazım. Arkadaşlara da göstereyim. Yanlışa bastım. Ha, tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kafamızda.
Arkadaşlar bu arada Ege beni eskiden bilir. Ben eskiden Minecraft'ta premium hesaplarım vardı.
Evet.
Altı, e, yalnız şöyle bir şey oldu. Ben oynamaya oynamaya Minecraft'ta noob oldum.
Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Sizin de gördüğünüz üzere kafamda mezuniyet şapkası var. <laughs>
Ee, Ege webcam kullanıyor musun?
Hayır, kullanmıyorum.
Evet.
Neden?
Ee, sordum. Bu arada arkadaşlar elimde çek defteri gibi bir defter var. Ben de bir yandan bu defterde can, e, canım sıkılmasın diye resim yapıyorum.
Evet.
Mesela şu anda Ege'yi çiziyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Benim görmüşler zaten bir, birkaç videoda ben şey webcam kullandım.
Yalnız arkadaşlar ben gelince webcam kesinlikle kullanacağım. <laughs>
Arkadaşlar canım yüzde altı.
Oo, inşallah ölürsün. <laughs>
<laughs> Hayır ölmedim, yüzde sekiz şu anda can.
Öldüm deme.
Oğlum bekle, koş arabaya, koş arabaya, koş arabaya.
Ege burnunu çizemedim Ege.
Aa! Aa! Sıçtım.
Oo Ege zaten senin işin o. Ya sıçarsın ya da bitti mi?
<laughs> Bekle. Ya kanka çok kötü bir yerde doğdum. Kendimi dire- intihar ettim.
Oo hayır yapma. Seni vazgeçirebilirim.
<laughs>
Açaydım kollarımı gitme diyeydim.
Yes. Ev var.
Arkadaşlar benim de elimde çek defteri gibi bir defter var. Biz bir yandan resim yaparken bir de Ege'nin yeni bir online kafa topu çarı açtı. Bu arada çar kasıyorum ben.
Bu arada boğuluyorum.
Yalnız bana bir
Kanka kanka boğuluyorum.
Arkadaşlar Ege lafımı bölüyor. Siz ona aldırış etmeyin. E, şimdi isterseniz e, benim e, Facebook üzerinden ulaşabilirsiniz. Online kafa topu gibi e, çarları kasıp geri teslim ederim. Güvencem var. Mesela arkadaşlar şu anda Ege bana yeni açılmış bir çar verdi. Ben bu çarı kasacağım. Açık açık söyleyeyim.
Evet. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi canım yavaş yavaş oluyor ve ben eğilerek gidiyorum.
Evet. Ne oldu? Zombiler falan mı var karşıda? Kopuyorlardı kesin karın.
Kanka biliyorsun zombiler kör.
Yok hayır, zaten yakınlaşınca biliyorlar, e, anlayabiliyorlar, onu biliyorum da kesin kopuyorlardır böyle erkekli kızlı falan ortamlar.
Onu bekle. Abi koş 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 koş. Öküz gibi koşan zombi geldi. Ben ona öküz zombi diyorum.
Aa.
Zaten.
Arkadaşlar bir ara Ege ile ben yaz tatilleri boyunca hep görüşürdük.
Evet.
Ege can sıkıntısından uçağa gemi yaptım.
<laughs>
Kayık haline getirdim.
Kanka dokuz experience. Skill, skill.
O Emre, bir iki, ben şunu not alayım da.
Strength var. Bir şuna verelim arkadaşlar. Okey. Tamam. Koş koş koş. Bütün zombiler fark etti lan koşunca.
Arkadaşlar bu arada
Aa!
e, kalan e, e, kanalımıza e, en aşağı yirmi kişi veyahut da yirmi beş kişi abone olduğunda ben bir online kafa topu çekilişi yapacağım.
Kanka kanka balta buldum.
İyi iyi, savaş onunla.
Şu anda bütün zombiler beni fark etti. Kafana vururum. Abi! <laughs> Canımı görmen lazım.
Ege yalnız arkadaşlara böyle çekiliş falan düzenleriz değil mi?
Tabii ki. Aa, ok.
Ben ben yeni Wolf Team çarı var bende arkadaşlar. Onu da e, çekilişe koyacağım. O da e, en aşağı elli tane e, abonemiz olduğundan.
En az diyelim. En aşağı değil de.
Efendim?
En aşağı değil de en az diyelim.
Ya en aşağı demedim zaten. E, en az dedim.
Aa, kanka canım yüzde on altı.
Bir şey olmaz. Bu da geçer. Ne olacak?
Kanka yalnız beş tane zombi öldürdüm.
Aferin sana. Büyüyünce sen zombi vurucu mu olacaksın bakayım?
<laughs> Bekle bekle, zombi geliyor. Zombi gelmiyor aslında, neden geliyor dedim ben.
Aa Ege aklıma ne geldi? <laughs>
Ney? Kanka kanatan zombi.
Soğuk şaka kapışması yapalım seninle. Challenge yapalım.
Vay, challenge'lara, challenge'lara mı başlıyoruz?
Ya ben ne
Evet arkadaşlar. <laughs> Bir sıkıntı oldu.
bir sıkıntı oldu. Ege az kalsın e, kardeşini yiyordu.
<laughs>
Özür dileriz. Zor, e, sonradan yani çok zor durdurdu.
Kanka, kanka kanatan zombi.
Arkadaşlar abonemiz olduğunuz sürece e, yani biz mesela şu anda sadece oyun çekiyoruz. İleride ürün alıp tanıtımını da yapabiliriz.
Bu arada Uğur e, öldüm ve e, şey video zamanı doldu. E, onu da söyleyeyim ben.
Oğlum ben boşuna mı konuşuyorum iki saattir?
Hayır kanka, video açık.
Şu anda video var mı?
Şu anda video açık. sekiz otuz beş.
Arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Oğlum niye söylemiyorsun? Rezil olacağız. <laughs>
<laughs>
Ege abonemiz artınca video e, challenge'lar da yaparız, tanıtım da yaparız.
Tabi.
Ama abonemiz arttıkça onu da altını çizelim.
<laughs> Altına ok.
Şaka maka da biz de fenomen olursak yani kimler fenomen olur derim ben.
Acaba.
Kanka şu anda ne yapıyorum biliyor musun?
Ee, tahmin edeyim saçmalıyorsun.
<laughs> Şu anda kendi ekranımı gösteriyorum.
Ne yapıyorsun?
Kendi ekranımı gösteriyorum.
Ee, video zamanı doldu mu?
dokuz yirmi beş yazıyor.
Oo, arkadaşlar son ne yazık ki otuz beş saniyemiz var.
<laughs>
Arkadaşlar videoda belki çekeriz çünkü bu video çok nalet bir video oldu.
Kanka bu, bu arada LOL çekelim mi?
Ne?
LOL çekelim mi?
LOL. Oğlum ben <laughs> LOL'de çok sinirleniyorum.
<laughs> Tamam o zaman arkadaşlar. Görüşürüz.
LOL videosuyla karşınızda.
Videonun zamanla bitmesini bekleyeceğim.